Evet, Atatürk'ün Sakarya Meydan Muharebesi'ni buradan yönettiği Duatepe. Şu an görmüş olduğunuz heykel birebir o dönem çekilmiş fotoğrafın aynısı. Burada elinde dürbün Sakarya Meydan Muharebesi'ndeki muharebeleri bizzat izleyen Mustafa Kemal Atatürk, karşıda görmüş olduğunuz ovada Yunan birlikleriyle Türk birliklerinin kanlı çatışmalarını izliyor ve orduyu sevk ediyordu. Arkasındaki de İsmet İnönü. Sakarya Meydan Muharebesi Kurtuluş Savaşı'nın en kritik, en önemli dönüm noktası. Şayet Sakarya Meydan Muharebesi'nde Türk ordusu başarısız olup yenilseydi Ankara'ya çok rahat Yunan birlikleri girip Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetini dağıtacaktı. Ve böylelikle Sevr Anlaşması'nı kolaylıkla Osmanlı hükümetine ve dağılan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kabul ettirecek ve Türk milli direnişi uzun bir süre sonlanacaktı. Evet, şu an çöl gibi ağaçsız, dümdüz bu ovalar ve tepeler bir zamanlar kanlı savaşın, kanlı muharebelerin yapıldığı 21 gün 21 gece süren Sakarya Meydan Muharebesi'nin meydana geldiği savaşın sadece bir kısmını görebiliyorsunuz. Sağımdaki hattan başlayarak şu an solumuzda kalan ki Haymana Ovası'na kadar devam eden çok uzun ve uçsuz bucaksız bir hatta savaş, muharebeler devam etmişti.
Anne, hadi. Anne. Bana söylesene. Bana söylesene.